Bye bye.
Günaydın arkadaşlar. Yükselmeye başladık. Evet. Aşağıdan balonlar hep beraber büyük bir keyif ve mutlulukla yükselme. Bakın, ee, her zaman söylüyorum. Balonu mutlaka deneyin. Hayatınızda mutlaka bir balon balonu yaşamanız.
Aa, yükseliyoruz. Çok yüksek farkında değilsiniz.
Evet. Bu uçak gibi değil. Sadece e, balkondan hani bir herhangi bir asansörden yukarı çıkıyormuş gibi görünüyor.
Ay çok güzel.
Evet, yani insanlar hayatlarında mutlaka bir defa olsun bir balon deneyimi yaşarlarsa ve şunu görmenizi istiyorum.
Gerçekten çok güzel.
Bakın, aşk ateşiyle yanmadıkça yükselemezsiniz. Bütün sistem aşk ateşidir. Dışında hava, içinde hava. Dışında hava, içinde hava. Sen Evet arkadaşlar. Neredeyse on beş günde bir balonla uçmaya başladım. Alışkanlık oldu. Şuna bakalım. Evet, şu an yerden aşağı yukarı altı yüz yedi yüz metre yükseldik. Diğer balonlar henüz daha kalkışa geçmedi. Özellikle şunu anlatmak istiyorum. Ee, yükseliş, aşk öyle bir şeydir ki rüzgarına kapılmak gibi bir şeydir. Balonda, balonda e, direksiyon yok. Balonda istediğin yere gidemezsin. Belli bir yere yükseliyorsun ve o rüzgar seni nereye götürürse, aşk seni nereye götürürse oraya gidiyorsun. Hayatımız işte o kapıldım bahtımın rüzgarına diyoruz ya. İşte kapıldık bahtımızın rüzgarına. Yani teslim ol. Rüzgar seni en güzel yere götürecektir. Teslim olmayı öğreneceksin. <clears throat> Ee,
Bağlıyorlar.
böyle şöyle bir Evet, bütün ekip el sallayabilir. Hani
Etrafı çekti zaten.
evet hocam, e, ilk deneyiminiz nasıldı?
Çok e, yok yok, çok
Hiç korkacak bir şey yok.
Hayır.
hafif böyle hani.
Hani ama herkes işte balon korkuyoruz falan hani.
Aynen aynen.
Ama buradaki en önemli deneyim ikinci dikkatte.
Evet.
Kontrol sende değil. Aşık olduğun zaman ne yapıyorsun? Kontrol edemiyorsun.
Evet.
Yani nereye savrulacağını, nereye gideceğini sadece bir yaşayış. Dur bunu görmemiz lazım. Bak şunu şunu çekmem lazım. Geliyor şimdi aşağıdan. Bak balon. Aşağıdan balon geliyor bize doğru. Ve aşağıda da bak balonlar var. Biz o balonların üstünden geçtik şu an. O, biz geçtikten sonra onlar yükselecekler. Yani bakın aşağıda ee, bizim geçmemizi bekliyor balonlar. Bak kaç tane balon. Biz rüzgardan dolayı bu tarafa doğru geçerken onlar bu deneyimi sizlerle beraber paylaşmak istedim. İzmir'de, Denizli'de, Isparta'da, yani burada bu kadar güzel bir, burnumuzun dibinde bu kadar güzel bir şey var. Biz maalesef gelip bunu deneyimlemiyoruz. Denizli'dekiler bile gelip burada bir balonu uzaktan bakıyorlar sadece ama içine girmedikçe yaşayamazsınız. Hayat nedir biliyor musunuz? Deneyimdir, öğrenimdir. Hayatı öğrenmek zorundasın. Hiç aşk olmadan ölürsen, aşkı denemeden ölürsen, hani diyor ya hani aşıklar ölmez, ölen hayvandır diyor ya Mevlana Hazretleri. Hayvan gelip hayvan gitmekten korkun. Yani mutlaka bir aşk yaşayın. Kavuşamayacağınız bir şey olsun ama bir aşk olsun. Aşk olsun. Evet. Sabah sabah hepinizi uyandırdım. <laughs> Yayınladıktan sonra izlersiniz. Gördünüz değil mi? Yani aşağıda ateş olmazsa, yanmazsak yükselemeyiz. Ne diyor Nazım Hikmet? Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyor ya. Herkes korkuyor yanmaktan.
Ne güzel benim.
Haber.
Evet.
Dönüyoruz şu an.
Dinliyoruz. Buyur hocam, söyle, anlat. Ee, dur seni.
Merhabalar.
Ha.
<laughs> Travertenlere doğru gidiyoruz şu an.
Evet.
Çok keyifli.
Gel, gelmeyeceğim diye tutturmuştun.
Evet, korkmuştum ama siz varsınız diye bindim hocam.
Evet.
Şu an çok güzel. Hiç korkulacak bir şey yokmuş.
Evet. Evet.
Çok güzel bir deneyim.
Gördün mü bak.
Teşekkür ederiz. Ay ne kadar güzel.
Ba
Evet.
Hı.
Mutlaka deneyin.
Mutlaka deneyin. Bakın arkadaşlar. Şu an bak hep beraber hepimiz havadayız şu an. Bütün balonlar havada. Bütün balonlar yükselişte. Bütün hepsi tek tek havalandılar. Tabii aşağıdan seyretmek de güzel.
Evet.
Yani başkalarının aşkını T V'de izlemek de güzel, öyle değil mi? Hı, hı.
Sen çek aşkım seni.
Tam, ama hayatı hayatı izleyerek geçirirsin. Ama ama e, sen bunu deneyimlemezsin. Sadece uzaktan fotoğrafını çekersin. T V olarak izlersin. Aşk olmadan hayatı yaşayamazsın. Yani e,
Şu an bu alttan nefes arkadaki balonları alamam. Benim de.
bizi havada tutan tek şey var, sıcak hava.
This is Hierapolis Antique City. Antique Theater is there.
Yukarıdan böyle.
Evet, burası antik kent. İçeri izlemek için uğraşıyorsunuz. Antik kentin üzerindeyiz. Burası traventerler. Görüyorsunuz, traventerleri yukarıdan seyrediyoruz.
Evet, o iniyor.
Her yer küçücük. Her şey minicik. Koskoca balonlar bile buradan küçücük gözüküyor.
Arkadaşlar, Nesimi'nin dediği gibi kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Demek ki e, yukarıya çıkıp bir alemi seyretmek her şeyin ne kadar küçük, her şeyin ne kadar kolay ve basit, her şeyi, hiçbir şeyi dert etmemiz gerek, hiçbir şeyi dert etmememiz gerektiğini. Aşağı inince dertler çoğalıyordu. Her şey gözümüzde büyüyor. Yukarıdayken hiçbir şey gözümüzde büyümüyor. Bu yüzden e, mümkün olduğu kadar kendimizi yükseltmemiz lazım. Enerjimizi yüksek tutmamız lazım. Hayata daha böyle hani böyle yüksekten hani
Ama yukarıdan böyle yapsalar arkası çıksın.
hani yani çok güzel denk geldi, evet. Evet, bütün balonlar şu an aşağıda olan balonlar da var. Daha henüz yükselmeye başlamamış. Ama bizim diğer balonlar bizim yükselmemizi bekliyor. Birbirinin altına girmesinler diye. Sen, şu an sanki durmuş gibiyiz çünkü yüksekteyiz ya.
Evet, havada aşk başlıyor.
Hani, evet. Evet. Ee, bu arkadaşımızı e, gülen surat olarak e, kitaplarınıza yapıştırabilirsiniz. <laughs> E, bunların hepsi korkuyordu. Hepsi demeyelim, birazı korkuyordu. Ama e, artık e, dediler hocam sen varsan biz korkmayız. Demek ki e, bir korkmayan adam on tane korkan adamın yanında korkusuzluğu aşılayabiliyor. Yani evet. Yayınlanınca, uyanınca seyredersiniz.
Çok şükür.
Hepinize günaydınlar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Şimdi birazdan güneşin doğuşunu izleyeceğiz. Hani daha henüz güneş doğmadı. Bakalım. Traventerleri bir daha göstereyim. Yukarıdan görmeniz çok görmüş olduğunuz traventerler. Balonlar mutlaka bu traventerlerin üzerinden bir tur atıyorlar. Yani yukarıdan da görülsün diye. Bak. Siz hmm. Daha yeni yükselen balonlar da var. Yeni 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 yukarı çıkan balonlar da var şu an.
Sallanmıyor. Çok hızlı çıkıyor.
Şu bir tanesi çok güzel.
Aa, bak bak bak. Çok hızlı.
Tam gaz yukarı çıkıyor.
Evet.
Hani çünkü o yukarıya ne kadar yukarıya çıkıp çıkmadığının önemi yok.
O ne kadar hızlı çıkıyor. Ha.
Şey e, mühim olan birbirinin balonun altına girmesin diye uğraşıyor. Hani hani şu an normalde akışa göre gidiyoruz.
Hava trafiğini kontrol ediyorlar.
Bak rüzgar böyle aşağı doğru bizi itiyor. Buradaki direksiyonda sadece bir şey var. Sağa ya da sola dönebiliyoruz. Nereye gideceğimize rüzgar karar veriyor. Yani evet arkadaşlar. Hayatınıza hayatınıza rüzgar karar veriyor. Hani şarkılar rüzgar üzerine. Hani yani e, şey vardı ya, Levan Sam'ın da bir parçası vardı. Yani rüzgarla ilgili. Ay, her yerden balon. O şu, burayı çekmem lazım.
Çok hızlı çıkıyor.
Bunu görmeniz lazım. Güneşin doğuşunda bak bir sürü balonla beraber hep beraber yükseldik şu an. Birlikteyiz. Şu görüyor musun balonlar? Hepsi yan yanalar şu an. Yan yana uçuyorlar. Ama en en önemli özellik ne? Aynı anda rüzgar hepimizi aynı tarafa sürüklüyor şu an. Hani evet. Kalkamayan balonlar var. Daha aşka karar vermemiş balonlar var. Yanayım mı yanmayayım mı, seveyim mi sevmeyeyim mi diyen balonlar var. Bazı balonlar aşkı yarılamış. Hani
Siz güzelleri almasaydın olmaz.
buradakiler traventerlerin üzerinde. Şöyle yaklaştırayım size. Traventerlerin üzerinde. Yani şu var. Hayatınızda bir defa olsun bu balon deneyimini yaşadığınızda anlayacaksınız ki iyi ki yapmışım diyeceksiniz. Ee, iyi ki. Ne yapıyorlar onlar traventerlerin dibinde çek.
Hızımız beş kilometre.
Kaptan onlar traventerlerin üstüne mi iniyor?
Abi inmeyecek oraya. Sadece yaklaşıyorlar.
Ha, gezdiriyor. Traventerlerin üzerinden gezdiriyor şu an oradaki arkadaşlar. Yani biz şurada bak şeye giriyorlar, e, harabelere izlemeye giriyorlar. Şuradaki ekibi görüyor musun? Evet. Şey gibiyiz, hani uydudan bak insanlar karınca gibi, görüyor musun? Yani insanlar karınca gibi.
E, ilahi sistemde de böyle çalışıyor zaten. Hani sen e, hakikatte zerresin, noktasın. Yani katresin, yani yok gibi. Hani bir ne diyor Hazreti Ali? E, ben B'nin altındaki noktayım diyor. Hani ilim bir noktaydı, alimler onu çoğalttı diyor. Demek ki noktayı okuyacağız yani. Hazreti Ali'nin Noktatül Beyan diye bir kitabı var hani. Hiçbir kitapçıda bulamazsınız. Yani Noktatül Beyan. Noktanın beyanı, noktayı anlatan kitabı. Çünkü insanların uyanmasını ve aydınlanmasını istemiyorlar. Bakın, bu da çok güzel. Şunu şöyle kapatayım. Çok yan yanayız hep beraber. Hepimiz şunun hani hayatı parayla satın alamazsın. Bu deneyim tamamen yürek isteyen bir deneyim. Bu tarafta bir grubumuz var. Bir de bu tarafta bir grubumuz var. Burası iyice yükseldi. Aşağıda her şey ufacık ve küçücük. Demek ki kalp çakrasına ya da boğaz çakrasına yükseldiğinde dünya hayatındaki bütün dertler ve sıkıntılar nokta gibi gelecek. Hiçbir sıkıntı ve dert olmadığını. Öldükten sonra derdin sıkıntın kalmayacak, merak etme. Yani ama ölmeden, ölmeden ölünüz. Ölmeden ölmeyi öğreneceksiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Salimen Hanım bizim e, en değerli arkadaşlarımızdan birisidir. E, ve balonla uçacağım da uçacağım diyerekten.
Tutturdu.
Evet yani.
Çocuk gibi. Çocuk çünkü altı yaşında.
Evet, evet. E, ama hayatı yaşamayı, hayattan keyif almayı, hayattan zevk almayı, hani biz bunu gençken niye almadık da yani ilerleyen yaşta başladık değil mi? Niye ben otuz yaşında, otuz beş yaşında aynı bu şimdiki olgunluğa eremedim? Demek ki bir zaman gerekiyormuş olgunluk için.
Everybody look at the camera please. I take a photo. Hep beraber kameraya bakalım. Bir fotoğraf alalım.
Kameraya bakalım. Hep beraber kameraya bakıyoruz. Kameraya bakıyoruz.
Poz verelim.
Evet.
One.
Two.
Thank you.
Evet. Çekim yaptık.
I take one more other side.
Hmm.
Ha, tamam.
Look at the back side please.
Artık kapatalım. Yeterince size paylaştık. Go ile kapatalım. Bak go. Go.
Bir de arkaya bakabilir miyiz? Teşekkür ederim. Three, one. Thank you.
Thank you. Nerede onun?
Çekimlerimiz de yapıldı. Hepinize tekrar günaydınlar diliyorum. Hoşça kalın.